Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Maviciler topluluğumuzu işliyoruz arkadaşlarım. Maviciler dediğimiz toplulukta yine garip akımına tepki olarak ortaya çıkmış bir topluluktur. Attila İlhan ismiyle özdeşleşmiş bir topluluktur. Gençler sorularda genelde temsilcisi, öncüsü, kurucusu olarak Attila İlhan verilir. Buradaki isimler arkadaşlar yine diğer temsilcileridir gençler ama Attila İlhan'ı bir adım önde tutmanız ve ezberlemeniz gerekiyor Maviciler denince. Bakıyorum genel özelliklerine arkadaşlarım. Maviciler dediğimiz bu topluluk bin dokuz yüz elli iki yılında Mavi Dergisi etrafında Attila İlhan öncülüğünde oluşan bir topluluktur. Genelde Mavi Dergisini vermezler ama şu yılı kullanırlar arkadaşlar. Derler ki bin dokuz yüz elli iki yılında Ankara'da bir araya gelen gençlerin bir dergi etrafında toplanmasıyla oluşan bir topluluktur derler arkadaşlar. Bilin ki Mavicilerden bahsediyordur. Garip akımının şiiri basite indirgemesine tepkidir. Bunlar da ikinci yeniciler gibi gençler garip akımını eleştiriyor. Diyor ki siz basit, sıradan bir dille şiir yazamazsınız. Şiir dili kapalı, imgeli olmalıdır arkadaşlarım. Bunlar da onu savunmuştur ama bunları ikinci yenicilerden ayıran özellik biraz daha toplumcu şiirler yazmıştırlar daha sonra arkadaşlar ve toplumculuğa yönelmişlerdir buradaki sanatçılar. Anlam açık değil, kapalı olmalıdır diyorlar arkadaşlar. İmge ve çağrışıma önem veriyorlar. Burada şuna dikkat edin, bakın işte ikinci yenicilerden farkı. Anadolu'yu bütünüyle şiirde yansıtmayı savundular arkadaşlar ve toplumsal konuları da işlediler. Zaten kısa süren bir topluluktu. bin dokuz yüz elli dört yılında dergi kapanınca topluluk da dağılmış oldu gençler. Burada sanatçıların da Attila İlhan sorularda gelir arkadaşlar. Hem mavicilere bağlantılı olarak getirilir, sorulur arkadaşlar. Hem de tek başına sorulabilecek bir sanatçıdır Attila İlhan. Bu topluluğun kurucusu ve öncüsü kabul edilir. Hem bireysel hem toplumsal konularda yazmıştır. Birçok türde eser vermiştir. Garip ve ikinci yeniciler topluluklarını eleştirmiştir bakın arkadaşlar. Geliyorum püf noktalara. Cebbaroğlu Mehmet şiiriyle arkadaşlarım ödül almış ve artık ününü yaymış. Bundan sonra da arkadaşlar öne çıkmış bir isimdir kendisi. Şiirde imla kurallarını reddetmiş, büyük harfleri hiç kullanmamıştır. Gençler yıldızlayın bu iki tane maddeyi. Sırtlan Payı ve Kurtlar Sofrası romanlarında Kurtuluş Savaşı'nı ele almıştır ki biliyorsunuz bu tarz sorular var. Aşağıdaki eserlerden hangisi Kurtuluş Savaşı'nı işlemiştir, işlememiştir gibi romanlar olarak da verilebilir arkadaşlar.
Sorularda geldiği zaman işte Yabandır, Ateşten Gömlektir, Burun Kahpeyedir arkadaşlar, Yorgun Savaşçıdır. Bu tarz sorularda Sırtlan Payı ve Kurtlar Sofrası'nın da Kurtuluş Savaşı'nı işlediğini bilin gençler. İlk şiir kitabı Duvar'dır. İlk romanın Sokaktaki Adam'dır. Bu ilkler önemli olduğu için dikkat etmek lazım. Bizim bildiğimiz en ünlü şiiri Ben Sana Mecburum Bilemezsin şiiridir arkadaşlar. Elde Var Hüzün, Sisler Bulvarı sorulmuş arkadaşlarım. Bela Çiçeği sorulmuş arkadaşlar. Hem de tür olarak aşağıdaki eserlerin türü farklıdır diye Cumhuriyet döneminde sorulmuş bir sorudur Bela Çiçeği. Dikkat edin arkadaşlar, bu tarz sorularda karşınıza çıkar. Yine eserlerinde, romanlarında özellikle arkadaşlar Zenciler Birbirine Benzemez, Sırtlan Payı, Kurtlar Sofrası, yani bunların hepsi gelebilir arkadaşlar. Hepsine bakmanız gerekiyor bu eserlerin. Abbas Yolcu gezi yazısıdır. Hangi Batı, hangi Atatürk, hangi edebiyat gibi düz yazı, eleştiri yazıları da vardır. Yine senaryoları vardır. Şoför Nebahat, Devlerin Öfkesi, Yalnızlar Rıhtımı gibi ünlü senaryoları da arkadaşlar Attila İlhan tarafından yazılmıştır diyoruz ve geçiyorum. Bu dönemin, bu topluluğun en önemli ismidir gençler. Bakın iki bin on altı çıkmış sorusunda nelerden bahsediyor? Şiirini kendinden önceki şiir zincirine bir yeni halka olarak ekleyemeyen Ozan'ın yaşayabileceğine hiç inanmadım. İlk kitabından bu yana geçmiş Türk şiirinin rüzgarları şiirlerimin arasında kendini hissettirdi. Duvarda, Sisler Bulvarı'nda, Yağmur Kaçağı'nda bakın eserler sayıyor arkadaşlar. Dadaloğlu, Köroğlu bir yandan, Gevheri Dizi diye devam ediyor arkadaşlarım. Yine aşağıda Ben Sana Mecburum, Bela Çiçeği gibi ifadeleri de veriyor. Sözü eden arkadaşlar, kendisinden söz eden bu sanatçı kimdir diyor. Zaten en önemli ipuçlarını vermiş, bilinen eserlerini vermiştir. Attila İlhan'ın iki bin on altı yılı çıkmış sorusudur arkadaşlarım. Diğer isimlerden fazla soru gelmez. Belki soru bankalarında gelir ama bilmenizde yine fayda var arkadaşlar. Özdemir Nutku Türkiye'nin ilk kamyon tiyatrosunu yaptığı Gezici Çocuk Tiyatrosu'nu kurmuştur. Bu yönüyle bilinmesi gerekir. Savaş oyunları, meddahlık ve meddah hikayeleri gibi yine eserleri de vardır ama şu yönüne dikkat edin gençler. Ahmet Oktay'a baktığımız zaman arkadaşlar burada Ahmet Arif'ten etkilenmiştir. Gölgeleri kullanmak, her yüz bir öykü yazar. Bunlar belki yine gelebilir gençler. Yol üstündeki Semender yine gelebilir arkadaşlar. Orhan Duru, bunun şöyle bir özelliği var. Bilim kurgu kelimesini İngilizceden çeviren, kullanan ve dilimize kazandıran kişidir arkadaşlar. Bilim kurgu kelimesini Orhan Duru Türkçemize kazandırmıştır. Bu yönüyle dikkat edin. Ağır İşçiler öyküsüyle de arkadaşlarım ödül almıştır. Denge uzmanı yine onun sorularında arkadaşlar karşımıza çıkacak eserlerinden biridir diyor. Burada arkadaşlar Attila İlhan'a dikkat etmenizi öneriyorum. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.